Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Manager 2024'te Özgür Hoca Kariyerimizin 47. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Buradan başta saygıdeğer Merve Hocam olmak üzere Selçuk, Yağmur, Osman, Melek ve diğer arkadaşlarım hepsine selam diyerek bölüme başlayalım. En son bölüm Premier Lig'e güzel başlamıştık. İki galibiyet bir beraberimiz aldık ve Karabağ Cup'ta da Liverpool'u yenmiştik. Bu bölüme Crystal Palace maçına başlayacağız. Aston Villa, Leicester ve Manchester United maçını oynayacağız. Middlesbrough maçını da duruma bağlı oynarız arkadaşlar. Saat şu an 12:18. Bir dakika. Telefon sesini almayı unutmuşum. Tamam, telefonu şu an rahatsız etmeyin aldım. Güzel bir bölüm olacak inşallah. Ligde üçüncüyüz maalesef. Aldığımız son haftada, son maçta Brentford'a karşı son dakikada aldığımız beraberlikte üçüncü olmuştuk. Elmas. Aa, Elif Elmas. Elif Elmas. Uhu. Brighton'da. Napoli'den sonra gitmiş lan. Inter gitmiş. Inter'den Pop Rezava. Ne biçim takım lan? Adamların ne takımı olduğu belli değil. Slovakya'ya kiralanmış Pop Rezava'ya. Elif Elmas. Atletico Pamplona'ya ve en sonunda sözleşmesi bitmiş. Brighton'a gitmiş Elif Elmas. Premier Lig'de oynayacak. Rakip Crystal Palace. Aynı 11'e çıkacağız. Değişiklik yok. Maçı başladı. Hadi bakalım. Amine Gouiri var. O'Hare, Moder, Yakin, Saelemaekers. Saelemaekers var. Eğer izlediyseniz o shortsları karşınıza çıkıp da Saelemaekers'i bilirsiniz. Saelemaekers. Crystal Palace karşısında şutlara başladık. Çok güzel. Hadi ve gol. Kenan. Kenan Yıldız. 1-0. Palace savunmasını yapacağını şaşırdım hemen. Bir atak daha olmadı. İkinci yarı Abdülkadir'i sokarız oyuna. Yüklen. Palace kalesine yüklen. Suyumuzu geçelim şurada. Haydi ve gol ama offside. Reçmer. Mehmet Reçmer faul dedi. Aa. Faul yaptı dedi maçın hakemi. Aferin. Kupada 4. tura çıkmak istiyoruz Palace karşısında. Servis vuruş. Korner. İngiltere'ye süper döndü Özgür Hoca. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kenan'ı çıkartamam. Ne diyeceğiz? Kenan'ı çıkartamıyoruz. 8 şutta 4 isabet var Palace kalesine. Tek gol. Kenan Yıldız.
Amine Guri. Çok güzel oldu. Mehmet yine attı. 2-0 Mehmet Ricmer. İngiltere Mehmet'e çok, çok yaradı. Turu atladık. Selhurst Park'ta Palace, Crystal Palace 0, City 2. Güzel, 4. turdayız. Karabağ Cup'ta 4. turdayız. Dediğim gibi bu sene bütün kupaları almaya çalışacağız. City ile. Hedefimiz şampiyonluk. Karabağ Cup, FA Cup ve Premier Lig. 2032'de bitireceğiz oyunu arkadaşlar. Yani City'de 3 sezon oynayacağız. Muhtemelen Paris oynamayız. Çünkü UEFA Süper Kupayı da tekrar almak istiyorum. Ve üst üste 2 kez City'de Şampiyonlar Ligi almak istiyorum. Arsenal. Abi bu ne? Hep zorlu rakipler geliyor. Aston Villa maçı öncesi takıma şöyle bir şey yapalım. Biz dördüncüyüz. 7 puanla toparlanacağız. Aston Villa neresin? Aston Villa düşman hattında. Kenan değil bu kez. Ömür, Abdülkadir, Abdülkadir. Ömür sağ kanatta yine eski günlerdeki gibi Abdülkadir tekrar Premier Lig'de formayı kaptı. Kenan yedeklerde. Abdülkadir kötü oynarsa Kenan oynayacak. Bir maç Abdülkadir, bir maç Kenan oynatmayı düşünüyorum. Rakip Aston Villa. Yüklen. Aston Villa kalesine yüklenelim. Çok güzel. Haydi olmadı. Bir daha olmadı. Serbest vuruş Hakan. Hakan Çalhanoğlu. İngiltere'de ilk golünü Aston Villa'ya attı. 1-0. Sakaya çok güzel. Out.
Geç.
Temel. Korner. Hızlı hızlı orta ve gol. Arda. Çok güzel yandan dışarı.
Şu an ilk yarı 2-0. Hakan var da. Dedi altı oynamış. O zaman Kenan'ı sokalım ikinci yarı. Kenan da gireceğine göre ikinci yarıya başlayalım. Bu galibiyet bizi maç fazlasıyla ligden çıkartır. Güzel. Haydi Arda çok güzel olmadı. Bir serbest vuruş mu penaltı mı? Bu sefer dışarı verecek. Dışarıda serbest vuruş. Hakan vurdu ve gol. Hızlı giriş Hakan'dan 2 gol. Hakan'dan 2 ardından bir gol. Lider City. Düşman QPR 1 puan almış. QPR coştu. Hadi. Çok güzel out. Haydi hocam haydi. Bitir Allah aşkına bitir. 3-0'lık galibiyet. Hakan Çalhanoğlu'ndan 2 tane. Arda Güler'den bir gol. City Aston Villa'yı yeniyor ligde. 3 puan Manchester City'nin. Hakan ve Arda'nın golleri. Bitir hoca bitir. Aston Villa oyuncu değişikliği yaptı ama 3 puanı yine de kurtaramadı. Hakan Çalhanoğlu'nun 2, Arda Güler'in tek golü. City lige bomba gibi başladı. Leicester City maçı var sonra. Ligde harika giden bir City var. Norwich Brighton yenmiş Premier Lig'de. Lideriz hala güzel. Uuu Brighton Tottenham kazanmış. Liverpool'un paka etmesi bekleyeceğiz. Derken Liverpool Crystal Palace 4-0 yendi. Norwich zaten Brighton'ı yenmiş. Ne olursun valla. Sampdoria Torino'yu yenilmiş. Serie A'da. City oyuncuları Hakan ve Arda. Ben de Hakan ve Arda'yı seçerim. Franco İsrail. Birden sonra Uruguaylı kaleci getirmişler. QPR'a. Hakan Arda orta saha ikilisini oluşturmuş. Hey, Emre Kaya mı?
Ben bu çocuğu nereden tanıyorum ya? Niye Malatyaspor, Beşiktaş. Ha, Malatyaspor göndermişim Emre'yi. Oradan 31.5'a seviyeye oradan tekrar Malatyaspor'a göndermişim. Malatyaspor'un geçen yıl Bournemouth'a gitmiş. Helal olsun. Biz ikinciyiz. Liverpool'la ikinciyiz. Ah, bu sene Şampiyonlar Ligi'nde olmak kaldı. Abdüldin ne arkadan. Crystal Palace maçı. United ve Middlesbrough maçları oynayacağız anlaşıldı. Skita, Kayserispor gitmiş. Seviye ve Celta Vigo'yu yenmiş derken bizim de vaktimiz geldi. Yani ben ne olur olmaz böyle yapalım. Maça gitti. Evet ne? Abdülkadir'in oyunda Leicester'a karşı. Türk var mı bakıyorum, yok, Camavinga var. Eduardo Camavinga. Leicester'a gitmiş. Ve rakip City. City'nin rebuild'ini yapmıştık biliyorsunuz. Bir diğer kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sahibinden satılık rebuild'imizi. Hadi devam. Kontrolden şu takım alabilsek. Haydi çok güzel. Arda Güler. 1-0. Leicester deplasmanda tek gol. Yüklen. Yani çok geç verdi. 34. dakikada var bize. Ben tam maçı yaptım demiştim. Palace kalesini yüklememiz gerekecek. Serbest vuruş. Penaltı verdi sanırım bir an. İlk yarı tek gol. Abdülkadir yorgun. Kenan. Semih sen de gir. Kenan ve Semih değişiklikleri. İki yorgun oyuncu çıktı. Abdülkadir ile Mehmet'i çıkarttık ki yerlerine Kenan'la Semih girdi. Türk Agüero bakalım. İdolünün eski takımında ne yapacak?
Tamam, 12.30. Leicester sustu, biz sustuk. Tek gol ardından. Şu an 13 puandayız. Lideriz, 4 galibiyet 1 beraberlikle. Şu Doğucan Allah'tan. Bir an gol yiyeceğiz sandım orada. Hakan Sakat. Korner hemen hızlı. Leicester'da hücuma odaklandı. Biz de savunmaya. Servis vuruş Uğurcan. Hadi Kenan olmadı. Kenan Yıldız. United maç öncesi City kaybetmemeye devam ediyor. Arda Güler. Özgür Hocası mutlu. Manchester derbisi. City. City. Kenan sağ kanatta başlayacak maça. Abdülkadir Middlesbrough maçını oynarız. Ve bir sonraki bölüme Liverpool maçını başlarız. 48. bölüme. Barcelona Trabzon'la beraber kaldı. Galatasaray Slavia Prag'ı yendi. Paris Lazio'yu yendi. İnanılmaz işler dönüyor Şampiyonlar Ligi'nde. Meleğin raporu. 4-1'lik galibiyet. Liverpool 4-1 yemişler. What? Ligi bir miyiz? Ananı satayım, Liverpool yemişler. O zaman sıra bize. Biz yıkacağız. 4-1 ha. İsterseniz kadronuzda Haaland olsun. Oh, milyarı da var. Çok güzel.
Nereden baksan City'nin 11'i. City'nin kadrosu var. Bakayım bu bölüm mü maçlarımız? Milli takım fikstürü. Mikel 27. Aslında bir sonraki bölümde Karadağ ve Danimarka maçıyla başlayabiliriz. Ve Karadağ maçını sim edelim. Danimarka maçını oynayalım. Tamam. Dur. Maçtan sonra direkt Karadağ maçını hatta Danimarka maçına geçeceğim. Karadağ maçının skorunu da size göstereceğim arkadaşlar. Çünkü zaman kaybetmeyelim. Danimarka maçını bölümü bitiririz. Avrupa Uluslar Ligi'nde. Rakip City United, Højlund, Rashford, Sancho alıyoruz. Kultz, Fernandes, Amrabat, Van de Ven, Bremer gibi oyuncuları var. United'ın ama biz de City'yiz. Manchester derbisi. Güzel. Korner. Arkadaşlar İshak haydi olmadı. Luke Shaw. United kadrosu nasıl almamış lan? Servis vuruş. Takım yüklen al. United kalesini bombalamamızı istiyorum. United kalesini bombalamamızı istiyorum. Hakan Çalhanoğlu baraj. Ersin adı güzel. Kenan. Olmadı korner. United karşısında 0-0 beraberlik. Çok güzel. Haydi korner. İshak orta olmadı. İlk bölüm. Haydi sakin. Özgür Hoca oyunculara sakin diyor. Arda sakatlandı. Abdülkadir. Arda sakatlandı Abdülkadir. 56'da Arda sakatlandı. Geleceğin oyuncusu Arda. Hakan çok güzel. Hacı olmadı.
Takım kontrol al. Kontrataklarla United kalesine gideceğiz. Liverpool yapamadığını biz yapacağız. Hadi orta, elini kaldırdı. Orta dışarı, bir kornera. Bir orta daha yine olmadı. Bir pas şanslı olmadı. Çok güzel ve gol. Adnan Deniz Dumlupınar. Manchester derbisi 1-0 önde. Adnan Deniz Dumlupınar. 1-0. Lider City 1-0 önde. Lider City 1-0 önde. Vurdu Mehmet Eşbak out. Onun hala kalede. Ve kazanıyoruz. Manchester derbisinde kazanan Manchester City. Güzel. Arda sakatlandı, normal edeceğiz. 10 gün diyor ama biz onu şey yapalım. Şöyle takımı iyileştir, tamam. İşte bu. O zaman ne yapıyoruz? Siz de hemen Karadağ maçından sonrasında, yani Danimarka maçına geçiyoruz. O gün buluşalım. Peki geldik ve Karadağ Efe'nin tek golüne geçmişiz. Güzel. Milli takımda 11. Şöyle önce bir şey yapalım. Sakat var bak. Pirol sakatmış, tamam. Taktiklerle yani takım temizle. 11 ise Can, Recep ve Ercan Kara var. Ben Recep'e şey vermeyeceğim. Ercan'a. Mehmet Gir. Kenan. Arda nerede? Arda sen orada oynayacaksın. Hakan. Tamam. Rakip Danimarka. Danimarka grupta 10 puanla lider. Hedefimiz Danimarka'yı yenip averajla da olsa liderliği almak ve bölümü burada bitirmek. Karadağ yemiş olabiliriz ama çok zorlu bir rakip Danimarka. Taşdemir arkadan. Uğurcan. Uğurcan'a karşı. Haydi çocuklar haydi. City'deki oyuncuların hepsini neredeyse aldı Özgür Hoca'nın.
City'deki 11 diyebiliriz. Højlund var, Odgaard var, Lindstrom var. Güzel. Danimarka'ya gidip grupta 10 puanlı liderliği alalım averajla. Şu an Danimarka'yı yıkmamız gerekiyor. Slovakya, Slovenya. İnanılmaz iki maç.
Eski arkadaşlarımla
Frendrup 1-0. Maalesef engel olmadık Frendrup'a. Hocam nasıl penaltı? Çok güzel. Adnan Deniz Dumlupınar. Vazgeçtim, değiştirecektim tamam. Tamam. Vazgeçtim, değiştir. Değiştir. Abi takımı kontrolü alacağız. Danimarka bastırıyor, biz de bastırıyoruz. Manchester derbisinde kazandık ama Özgür Hoca Danimarka'ya karşı Dünya Kupası'nı kaybedecek gibi. O zaman ne yapacağız? 2036'ya kadar sürecek gibi. Hedefimiz de tek çünkü Dünya Kupası kaldı arkadaşlar. Olmadı kalan sezonunu simüle ederiz. Size simüle sezon sonuna gösterir. Son sezon Dünya Kupası'na kadar geliriz. 85. Hadi ver golü olmadı. Yüklen. Son 4 dakika Özgür Hoca yüklendi oyuncu. Haydi olmadı bir korner daha. Danimarka bastırıyor. Türkiye daha çok bastırdı.
Ne yaparsın mesela? Ben sana desem ki şuradan bir ay boyunca
Bitti artık. Burada Danimarka'ya indik. Danimarka 13, biz 7 puandayız. Maalesef kötü oldu ama bu bizim acı sonucumuz. Biz de bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Gerçekten güzel bir bölümüydü. Evet. Manchester derbisini aldık. Ligde gidiyoruz. İsveç maçı da varmış. O maçı da oynarız. Ama ne yapalım artık. Bir sonraki bölüm oynayalım. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Danimarka umarım puan kaybedecek. Biz de o puan kayıplarını mutlaka değerlendireceğiz. Şu an puan farkı 6. İnşallah düzeleceğiz diyoruz. Burada da bölümü bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.